Merhaba arkadaşlar. Bugün ABD enflasyon verileri açıklandı. Bu verilerin Bitcoin, altın ve dolar üzerindeki etkileri üzerine konuşacağız. Öncelikle verileri paylaşayım. Artış, Ocak ayındaki artış 0.2 beklenirken 0.3 geldi. Bu da yıllık enflasyonu 2.9'a değil de 3.1'e düşürdü. Ve son 3 aylık enflasyon ise 3.97. Şimdi bu verilerle faiz indirimi beklentileri zedelendi ve piyasada bunu olumsuz algıladı. Beni takip edenler bilecektir. Ben faiz indirimini yakın zamanda beklemiyordum zaten. JP Morgan ve diğer yatırım kuruluşları olsun, uluslararası yatırım kuruluşları olsun. İşte Mart diyen vardı, Nisan, Mayıs diyen vardı ama ben en erken 3. çeyrekte bekliyordum. Ve favorim de 4. çeyrekte açıkçası. Şimdi faiz indirimlerinin gecikmesinin yanında faiz artırımı gelebilir diyenler de var. Bunu diyenler de şuna dayanıyorlar. Çekirdek enflasyon düşmüyor diyorlar. Yani tüketicilerin enflasyonu düşmüyor diyorlar. Ona da saygı duyuyorum. Ben beklemiyorum ama saygı da duyuyorum. Yine onu da ele alacağım. Şimdi arkadaşlar diğer artış kalemlerine de bakalım. Enerji, ikinci el araç ve giyim düşmüş. Kira, sağlık, gıda, hizmet yükselmiş. Şimdi bu veriler dahilinde iki seçeneği de ele alalım. Faizler artarsa ne olur? Faizler inerse ne olur? Şimdi faizler artarsa ne olur? Faizler artarsa Amerikan bankaları batmaya devam eder. Bu bankalar niye batıyorlar? Pandemi döneminde 0.25 ile tahvil aldılar. Bunlara teminat gösterip borçlandılar. Ama faizler arttığı için bu tahvillerin değeri düştü ve teminatı karşılamaz oldular. Yükümlülüklerini yerine getiremeyince de iflas ediyorlar. Ha, şirketlerde bir sorun yok. Onlar ucuzdan borçlandılar. Faizler artsa da kar elde ediyorlar. Peki bu durumda ne olur? Şirketler her ne kadar iyi durumda olsa da kelebek etkisiyle bankalar batarsa ekonomi kaosa sürüklenir. Ve bu durumda da küresel sermaye altın başta olmak üzere Bitcoin'e gider. Şimdi Bitcoin için taraflı düşündüğümü söyleyebilirsiniz. Ama Amerika faiz artırırken biz ayı piyasasındaydık. Dolayısıyla para gelmemesi normaldi. Şu an boğa piyasasındayız. Bu birincisi. İkincisi ise ETF'lerle kurumsal yatırımcıların artık kriptoya, Bitcoin'e girebiliyor olması. Şimdi bunlar az paralar değil arkadaşlar. Küresel sermaye 300 trilyon dolar. Kabaca konuşuyorum. 300 trilyon dolar. Bu paranın %1'i kriptolara, Bitcoin'e gelse bize yeter de artar bile.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi inerse ne olur? Arkadaşlar inerse de küresel sermaye bu sefer de dolardan kaçmak ister. Yani elindeki doları bozdurmak ister, bir şey almak ister. Yine altına, Bitcoin'e ve borsalara gelecektir. Yani hem artışta hem de faiz indiriminde altın ve Bitcoin kesişim kümesi. Borsaya da gidecektir eğer faizler inerse ama faiz indiriyorum deyince de bütün para koşa koşa Türkiye'ye BIST 100'e gelmeyecek. Önce Nasdaq'a gider, S&P 500'e gider. Orada voleyi vurduktan sonra Türkiye'ye, gelişmekte olan ülkelere gelirler. Yani faiz indirim mi arttırımının Bitcoin'e ve altına olumlu etkisi olacaktır. Yani şu saatten sonra Fed faizi ister arttırsın, ister indirsin. Ama tabii ki balinalar, küresel fonlar, büyük yatırım kuruluşları bir algı oluşturmaya çalışacaklar ve bunu kullanacaklar. Gelelim dolar TL'ye. Şimdi dolar TL için de iki seçeneği değerlendireyim. İnerse ne olur, çıkarsa ne olur? Şimdi herkes malumunuz orada faizler artarsa dolar olarak borçlanmak, borca ulaşmak zorlaşacaktır. Doğal olarak zorlaşacaktır. Yani Amerika gibi A yatırım notuna sahip bir ülke %6 verirken Türkiye gibi yatırım yapılamaz nota sahip olan bir ülkenin %8 vermesi çok da karlı değil, bir fırsat değil. Ha, para gelmeyecek demiyorum ama bizi kurtaracak bir para gelmez. Hatırı sayılır bir para gelmez yani. Peki faizler inerse ne olur? Şimdi arkadaşlar şu söyleyeceklerimi Türkiye'de ilk defa benden duyacaksınız. Yani ben de sizin gibi sürekli okuyorum, araştırıyorum, izliyorum, dinliyorum. Ama hiçbir yerde karşılaşmadım. Bunu ilk defa benden duyuyorsunuz. Bir grup şunu iddia ediyor. DXY yani Dünya Dolar Endeksi düşerse dolar TL de düşer. Arkadaşlar ben o gruba, o insanlara şunu hatırlatmak istiyorum. Dolar TL 7 liradan 18 liraya çıkarken DXY yani dolar endeksi 92'deydi. 87-88'leri görmüştü. Yani tarihi diplerdeyken DXY bizdeki dolar TL 7 liradan 18 liraya çıktı. Bu nasıl oldu peki? Onun bir açıklaması yok. Ve şunun altını çizeyim. Bakın bunu ilk defa benden duyuyorsunuz. Arkadaşlar tahvil faizleri inerse Eurobond'la ilgilenenler bunu bileceklerdir.
O tahviller prim yazmaya başlayacak. Faiz indirimi başlarsa bu sefer de tahvil priminden faydalanmak için sermaye ABD'ye gidecek, gelişmiş ülkelere gidecek. Yani siz %5'ten tahvil alırsanız o faizler de %2'ye inerse akıl almayacak paralar kazanırsınız. Akıl almayacak paralar. Ve dünyanın en güvenli ülkesine borç para vermiş oluyorsunuz. Bu ortamda hiç kimse gelip de parasını ABD dışında bir gelişmekte olan ülkeye vermeyecektir. Yani böyle şeyde konuşmayayım, %99'u 98'i vermeyecektir diyeyim. Hani kesin cümlelerde kurmayayım. Yani para gelir mi? Ya para mutlaka gelir ama şey olmaz. Hani geldi diyecek bir para olmaz. Geçen sene Suudi Arabistan'dan 5 milyar dolar gelecek diye ya bizim borsa havalar uçtu. Allah aşkına 5 milyar dolar dediğiniz bu ekonomi için para değil. Yani gelen para öyle çerez parası olacaktır. Yani dolar TL'nin de faiz indiriminde ve artırımından arttırımına olan tepkisi bu şekilde olacaktır. Yani ben dolar TL düşer kalkar demiyorum. Yani o ayrı bir programın konusu. Orada ayrı şeyler konuşmak lazım. Ben şunu diyorum. DXY'nin düşüp kalkması dolar TL için ana etkileyici, ana sebep değildir. Bu yüzden DXY düşsün diye boşuna duaya çıkmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 7 liradan 18 liraya giderken DXY tarihi diplerindeydi. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar balinalar, büyük paralar her konuyu, her bilgiyi manipüle etmeye çalışırlar ki piyasada volatilite oluşturalım, insanlardan para kazanalım diye. Bu yüzden manşetlere, söylenenlere çok inanmayın. Düz mantık düşünün biraz. Yoksa manipüle olursunuz. Yine programı kapatmadan önce ben yine klasik cümlemi kullanayım. Arkadaşlar aç gözlü olmayın, aç gözlü olmayın, aç gözlü olmayın. En büyük zaafımız bu ve bunu çok iyi kullanarak bizi her seferinde oyuna getiriyorlar. Bakın çok böyle mütevazı da olun demiyorum ama aç gözlü de olmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.